Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yatırım sepeti videomuzun güncellemesini ve detaylandırmasını işleyeceğiz. Biliyorsunuz ki ortalama her videomda, iki videomda bir, üç videomda bir yatırım sepeti mantığının ne kadar önemli olduğunu ve aslında her yatırımcının yüz lirası olan da yüz milyon lirası olan da mutlaka yatırım sepeti yapması gerektiğini sizlere anlatmaya çalışıyordum elimden geldiğince. Yatırım sepeti olmadan neden kar edemeyiz, neden karımızı sürekli hale getiremeyiz? Bunları bugün konuşacağız. Ardından oranlarımızı konuşacağız. Nasıl bu oranlara uyum sağlamamız gerektiğini konuşacağız. Videoyu lütfen atlamadan sonuna kadar izleyin. Çünkü bu oranlar her kişi için geçerli değil. Bunlarla da ilgili detaylı konuşmalar sizlere yapacağım. Videoya başlamadan önce de kanala abone olup eğer beğeni atabilirseniz çok beni sevindirirsiniz. Kanala abone olmanın ve beğeni atmanın hiçbir yasal yükümlülüğü veya zorunluluğu yoktur. Bunu tekrar belirteyim, tamamen ücretsizdir. Şimdi yatırım sepeti mantığının ne olduğuna geldiğimiz zaman, yatırım sepeti mantığı özünde, temelinde, yani teorisinde şunu barındırır. Sürekli para kazanmak. Yatırım sepeti ve yatırım çarkı da denir, hatta biraz da gelişenler yatırım çarkı denir. Çünkü çark sürekli döner anlamında. Sürekli bir çarkın döndüğünü fark edersiniz. Yani şöyle, hisse senedi alırsınız ve hisse senedi yükseldiğinde para kazanıp düştüğünde para kaybedersiniz değil. Bu yatırım sepeti mantığı, aslında bu strateji de sürekli para kazanmayı hedeflersiniz. Geliriniz orta düzeyde kalırken riskiniz minimum düzeyde olur. Gitgide gelirinizi arttırır, riskinizi düşürüp ve sürekli para kazanırsınız. Sadece altın beş kat yaptığında paranız beşe katlanmaz. Seneler içerisinde her sene devamlı olarak para kazandığınızı görürsünüz. Ana paranız sayesinde sürekli para kazanırsınız. Peki bunu nasıl yaparız? Şimdi gelelim. Biyolojide antagonist dedikleri, yani zıt çalışan enstrümanları tutarız. Örneğin hisse senetleri ve döviz. Hisse senetlerinin fiyatı arttığında döviz düşer, dövizin fiyatı arttığında genel itibariyle hisse senetlerinin fiyatı düşer. Bu yüzden antagonistleri birlikte tutup aynı zamanda aynı oranda mesela hisse senetleri ve fonlar birlikte çalışırlar. Bu da bizim kazancımızı arttırmamıza yardımcı olur. Altın, döviz ve eurobond birlikte çalışırlar. Hatta kripto para da buraya girebilir. Mevduatlar biraz daha bağımsız, biraz daha güvende hissetmemizi sağlayacak şekilde çalıştıkları için hepsini buraya koyarız ve bir sepet oluştururuz. Şimdi gelin hep beraber mantığını işleyelim. Bu oranları biliyorsunuz, bir önceki videomda aynı oranlar değildi. Oranları değiştiriyorum. Neden? Çünkü şu an dövizin sekiz otuzlar, sekiz otuz beşler, sekiz yirmi beşler seviyesine kadar fırladığını gördük. Bizim eskiden dövizde daha fazla paramız vardı. Bu oranı azalttık. Neden azalttık? Çünkü kar realize ettik. Aslında kar realizasyon videomuzu da izlerseniz başlangıç seviye eğitim serisinin hepsini ben sizlere izlemenizi öneririm. Orada da izlediğiniz kar realizasyonu olayını işte burada gerçekleştiriyoruz. Döviz arttı, kripto paralar arttı. İşte buradan artık karımızı aldık ve çıktık. Eğer ki bunlar zaten artıyor diye daha fazla para buraya yüklersek, işte kripto paralarda olduğu gibi bir dolandırıcılık olayı sonrası kripto paralar yerle bir olduğunda bütün paramızı kaybetme noktasına gelebilirdik. Aynı şekilde hisse senetleri yükseliyor diye tüm paramızı hisse senetlerine Gömersek ne oluyor burada? Hisse senetleri düştüğünde tüm paramızı kaybetmiş oluyoruz. Burada amacımız düzenli ve sürekli bir gelir kazanmaktır. Aynı zamanda kanalımızın katıl butonunu da açtım. Katıl sayesinde isterseniz gelip günlük hisse senetleriyle ek gelir kazanma stratejisi, yani günlük trade stratejisi ve aylık ek gelir kazanma, detaylı hisse analizleri, kişiye özel detaylı hisse analizleri, özel eğitim metotları, burada teknik analizinde, temel analizinde haricinde kendimizin özel olarak kullandığı, belki başka uzmanların da kullandığı, benim de kullandığım kişisel özel teknik metotlarımız var. Teknik ve temelin dışında olmakla birlikte özel analiz metotları. Bunlar kısa vadeli işlemlerde kullanabileceğimiz robotlar, aracı kurumların kullandığı robotlar ve kendimize özel yaptığımız indikatörler. Bunlar şu an değil ama yakın vadede yine katılım içerisine dahil olacak. Sektörlere göre haftalık veya aylık getiri potansiyeli yüksek, yine kısa vade içerisinde de iyi kazandırabilecek hisseler, dünya piyasasının incelemesi olacak. En temel bize burada kısa vadeli alsatlar trade stratejisiyle nasıl ek gelir kazanabileceğimizi, özel eğitim serilerimizi ve sizlerin aldığı hisselerin uzun süre incelemelerini yapabileceğiz. Çünkü katılda biraz daha baş başa kaldığımız için. Şimdi gelelim konumuza geri dönelim. Mayıs ayına girip Mayıs ayının ilk beş gününden sonra hisse senetlerinde yavaş yavaş artık bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Bunun nedeni nedir? Hem karantinanın artık vakaların azalması, hem turizm sezonunun açılması, hem de e, güven ortamının yavaş yavaş tekrar toparlanmaya başlaması diyelim. Bu yüzden hisse senetlerimizdeki oranımızı yüzde otuz beşe çıkartırken fonlardaki oranımızı da yüzde yirmiye çıkarttık. Neden? Çünkü şu, Amerika'da şu anda maske takma zorunluluğu kalktı. İngiltere'de neredeyse korona tamamen bitti. Gitgide Avrupa ülkelerinde bitiyor. Bu da Amerika'daki fonların ve hisse senetlerinin de rahatlamasını ve yukarı yönlü hareket etmesini sağlayacak. Burada aslında iki şeyden kazanıyoruz fonlarda. Dolar yükselirse fonlar kazanır, borsa yükselirse fonlar kazanır. Ödenen temettülerde dolarla olduğu için yine fonlar kazanır. Fakat tabii ki burada da olumsuzluklar olabiliyor. Borsalar düşerken dolarımız da e, sabit kaldığı zaman buradan zarar etmiş oluyoruz. Bu yüzden yine çeşitliliğe mutlaka önem vermeliyiz. Türk borsası hisse senetleri için şu anki ucuzluktan dolayı hisse senetlerine ayırdığımız oranımız yüzde otuz beş, fonlara ayırdığımız oranımız yüzde yirmi, altın ve dövize ayırdığımız oranımız yüzde on. Biliyorsunuz döviz zaten yeni patlama yaptı. Eurobond'a ayırdığımız oranımız yüzde beş. Tahvil yerine Eurobond'u koydum bu seferinde. Çünkü neden? Ee, biraz daha doların uzun vadelilerini alıp e, Eurobond yerine bekletebiliriz. Kripto paraların ani yükselişini bildiğimiz için yine yüzde beşlik bir kısım ayarladık. Destek noktalarına ve aşağılara gelirse kripto para oranımızı da arttırabiliriz. Nakit ve bizi her zaman güvene alacak ve özellikle de yanlış yatırımlarımızda kademeli alım yaptırıp ortalama düşürttürebilecek kısmımız nakit mevduattır. Yani evet, burada mevduat atıyoruz ama günlük mevduatlar var. Mesela günlük, yani yıllık on dokuz yirmi faiz üzerinden günlük veriyorlar ama istediğiniz zaman bozabiliyorsunuz. Bunları tercih edelim. Çünkü istediğimiz zaman buna bozma ve erişme imkanına sahip olmamız gerekiyor. Şimdi sistemimizin nasıl işlediğine gelelim artık.
İlk yapmamız gereken, elimizde yüz bin lira varsa otuz beş hisse senedi, yirmi fon, on altın, on döviz, on euro bond, işte beş euro bond, beş kripto, on beş nakit olacak şekilde hemen oluşturmuyoruz bunu. Kademeli oluşturuyoruz. Örneğin şu anda bu videoyu izleyenler için hisse senetlerinin fiyatları ortalamanın altında ucuz seviyelerde. Neden? T C B M Başkanı güvensizlik vakalarının artmasıyla birlikte hisse senetleri hızlı hızlı aşağı yönlü hareket etti. Şu anda hisse senetleri ucuz. Burada ne yapabiliriz? bin liramız varsa veya yüz bin liramız varsa otuz beş bin lirasını buraya ayırıyorsak bir on bin liralık alıp ardından on daha, ardından on beş veya on, on beş, on şeklinde kademeli şekilde hisse senetlerimize gereken yüzdemizi ayırıyoruz. Ardından on bin T L dolar alacağız değil mi? yüz bin T L'miz olduğunu varsaydığımız için. on bin T L dövizi şu an hemen değil. beş bin T L'sini döviz alıp beş bin T L'sini dövizin biraz daha aşağı noktalara gelmesini bekleyerek almayı öneriyorum. Veya fonlara geldiğimiz zaman yine aynı strateji, kripto paralara geldiğimizde yine aynı stratejiyi uygulamanızı öneririm. Şimdi burada başka bir konuya daha değineceğim. Döviz, kripto paralar, hisse senedi ve fonlar. Bu dördü için yeni bir başlık başlatıyorum. Döviz sadece dolar demek değildir. Mutlaka en azından hiç yapamıyorsanız dolar ve euro almanızı tavsiye ederim. Eğer yapabiliyorsanız bunu yenle, bunu sterlinle de çeşitlendirebilirsiniz. Ama hiç yoksa dolar ve döviz, dolar, dövizi dolar ve euro olarak ikiye ayırmanızı mutlaka öneriyorum. Kripto paralara geldiğimiz zaman temel coinleri, örneğin yüz bin liramızın beş bin lirasını ayırmıştık şu an. İleride on bin, yirmi bin de olabilir. beş bin liramızın iki bin lirasını Bitcoin, bin beş yüz lirasını Ethereum gibi temel coinlere ayırırken geri kalanlarını da altcoin sepetlerine mutlaka bölüştürmenizi öneriyorum. Ayrıca YouTube'a kripto para blockchain yazarsanız kanal filtrelerden kanallara bastığınız zaman kripto para blockchain kanalında da e, yine ben kripto paralar ve blockchain teknolojisiyle ilgili yayınlar yapıyorum. Bunu da belirteyim. Kripto paralar bu şekilde. Şimdi hisse senetleri ve fonlara geldiğimizde daha önemli bir konuda. Hisse senedi ve fonlarda bir hisse senedi belirlediniz. Hangi hisse senedi? Şimdi isim vermeyelim. X hisse senedini belirlediniz. Ucuz da dedik. otuz beş bin liralık gidip o hisse senedinden almıyoruz. Mutlaka kendimize bir portföy oluşturuyoruz. Amacımız ne? Kısa vadede patlayacak hisseler mi? Temettü hisseleri mi? Uzun vadeli hisseler mi? Orta vadeli hisseler mi? Önce bir mantalitemizi oluşturuyoruz. Benim görüşüm mix yapmaktır. Hepsinden koymaktır içerisine. Örneğin ki siz temettü hisselerini portföyünü oluşturdunuz veya bizim portföy videolarımızdakilerden seçmek istediniz. Temettü hisselerini gidip otuz beş bin lirasında o temettü hisselerini bölüştürmüyorsunuz. otuz beş bin liranızın önce on bin lirasını bu hisselere bölüştürüyorsunuz. Yani kendinize mutlaka kademe ve sibop oluşturuyorsunuz. Şu çark sürekli size para kazandıracak bu düzenli çark cebinizdeki yüz bin lirayla bir haftada kurabileceğiniz bir çark değil. Devamlı devamlı kurup bu çarkı bir ay, üç ay sonra oluşturacaksınız. Ama bu çark üç ay sonra oluştuğu zaman sürekli size para kazandıracak. Örneğin T C B M olayı Patladığı zaman sizin elinizde geçen videodan gördüğünüz yüzde on beş bir döviziniz vardı. Bu yüzde on beşlik döviziniz yüzde yaklaşık olarak on ile on sekiz arasında bir e, kazanç getirdi. Tabii kademenize bağlı olarak. yüzde on beşinizi buradan kazandınız. Kripto paralardan yüzde onunuzu kazandınız. Nakit mevduattan kazandınız. Altından kazandınız. Dolar arttığı için fonlardan kazandınız. Ve hisse senetlerinden aşağı yönlü düştünüz. Zaten bunun az çok bilincinde olduğumuz için hisse senetlerini o videoda oldukça az bir pay bırakmıştık. Bu hisse senetleri düşmüştü. Buralardan elde ettiğimiz bu karları alıyoruz şu anda. Örneğin yüz bin lirayla yüzde on beş kar ettiğimiz, on beş bin lira kar ettiğimizi düşünelim. Bu on beş bin lirayla birlikte işte gördüğünüz gibi portföyümüzün ağırlığını arttırıyoruz. Ve portföyümüz gitgide büyümeye başlıyor. Devamlı kazanç oluyor. Şimdi bundan bir ay sonra, bir buçuk ay sonra hisse senedi fiyatlarının yüzde yirmi yaptığını göreceğiz. Misal veriyorum. Tabii ki burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Baştaki uyarımızda gördüğünüz gibi. yirmi bin, yüzde yirmi kazandınız. Siz de yirmi bin lira kazandınız. Bu sefer hisse senetlerimizin oranını ben yine bilgilendirici video çekeceğim. yüzde yirmiye çekeceğiz. Döviz düşük kaldığı için bu sefer paramızı dövize, altına, eurobond'a ve fonlara aktaracağız. Bu şekilde sene içerisinde üç dört beş kere takla attırdığımızda paramızı bir senede yüzde yüz ile yüzde yüz elli arasında bir kazanç sağlattırmış olabiliyoruz. Bu yüzden yatırım sepetini mutlaka yapmanız sizin gece uykularınızı kaçırmanızı, gece kabuslar görmenizi önler. Düzenli ve net gelir fırsatını sizlere sunar. Mutlaka paranızı tek bir enstrümana, tek bir hisseye bağlamayın. Hisse çeşitlendirmesi yaparken aynı zamanda paranızın çeşitlendirmesini de yapın. Hisse senetleri, fonlar, altın, döviz, eurobond, kripto paralar, nakitler, tahviller, bonolar gibi birçok yatırım aracına bağlamayı mutlaka unutmayın. Umarım videoyu net bir şekilde anlamışsınızdır. Kanala abone olup beğeni atarsanız çok teşekkür ederim. Aklınıza takılan tüm sorunları yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.